Ek gelir yolları, basit ve etkili rehber. Günümüzde birçok kişi ek gelir yolları arıyor. Ek gelir, sadece maddi rahatlama sağlamakla kalmaz, aynı zamanda yaşam kalitesini artırabilir. Fakat hangi yolların mevcut olduğunu bilmek ve bilinçli adımlar atmak önemlidir. Ek gelir fikirleri nasıl bulunur? Ek gelir, genellikle maaşının yetersizliğini hisseden kişiler için bir çözümdür. Ek gelir ve evde iş yapma farklıdır. Ek gelir kazanmak için iki yol vardır. Birincisi, kendi birikimlerini değerlendirmek, ikincisi, minimum yatırımla iş yapmaktır. Özellikle dijital platformlarda birçok fırsat bulunmaktadır. Yatırım yapmadan ek gelir fikirleri. Yatırım yapmadan ek gelir kazanmak, bilgi veya iş gücüne sahip olmayı gerektirir. Örneğin, itfaiyeciler taksicilik veya muhasebecilik yaparak ek gelir elde edebilir. Evde oyuncak yapımı veya üç D yazıcılarla obje üretimi gibi fikirler popülerdir. Web siteleri ile ek gelir. Web siteleri, ek gelir için büyük bir potansiyel sunar. Bir konuda uzmanlığınız varsa, bu bilgilerinizi paylaşarak para kazanabilirsiniz. E-ticaret sitelerinde satış yaparak da ek gelir elde edebilirsiniz. Çeviri hizmetleriyle ek gelir. Çeviri, dil bilgisi olanlar için harika bir fırsattır. Yabancı bir dile hakim olmak, ek gelir elde etme fırsatı sunar. Çeviri hizmetleri, son yıllarda popülerlik kazandı. Sosyal medya üzerinden ek gelir. Sosyal medya, ek gelir elde etmek için fırsatlar sunar. Hedef kitlenizi tanıyarak, reklam gelirleri veya sponsorluklarla gelir elde edebilirsiniz. Özel ders vererek ek gelir. Bilgi, paylaşıldıkça değerlenir. Özel ders vermek, bu alanda değerlendirilebilecek bir yöntemdir. Özellikle online özel dersler, evden çalışarak gelir elde etme imkanı sunar. Sonuç: Ek gelir kazanmak için birçok fırsat bulunmaktadır. Hangi ek gelir fikirlerini değerlendireceğiniz, ilgi alanlarınıza, yeteneklerinize ve imkanlarınıza bağlıdır.